Aşk dediğin beklemektir ey sevgili. Kays gibi Mecnun olana kadar, Hazreti Yakup gibi aydınlığa hasret kalana kadar. Beklemek, bekleye bekleye gözden olmak, sözden olmaktır. Ve beklemek dünyanın en asil eylemidir. Eğer beklenene değecekse bilesin. Aşk yanmaktır ey sevgili, yanıp kül olmaktır, Kerem gibi aslına ermektir. Ateşin ortasına hesapsız girmektir İbrahim misali, ki onun gönlünün yangınıdır ateşi gülistana çeviren. Ki yanmak insanı kurtarır hamlıktan, çiğlikten. Hem ne diyordu şair? Yanmışın halinden ne bilsin ham. Sükût gerektir bize gayrı vesselam. Gözlerinden ayrı geçen her an yanmaktayım bilesin. Aşk bedel ödemektir ey sevgili. Bülbül gonca gülü görebilmek için her seher uyanık olmak ve güle ulaşmak için yüreğini gülün dikenine asmak, kanını akıtmak zorundadır. Ya ben yüreğimi nereye asayım ey sevgili? Çünkü aşk bedel ister, külfetsiz nimet olmaz. Beklemek bedel, ödemekse eğer, hala ödüyorum o bedeli, bilesin. Aşk vazgeçmektir ey sevgili. Mecnun gibi aklından, Kerem gibi bedeninden vazgeçmek, yardan gayrısından, cümle cihandan vazgeçmek, yemeden, içmeden, uykudan, uyanıklıktan ve vazgeçmekten bile vazgeçmektir. Gün gelince senin için senden vazgeçmişim, bilesin. Aşk bilmektir ey sevgili. Bir tek yarı bilmek, onu candan daha aziz bilmektir. Ondan gayri bildiklerinin hiçbir şey olduğunu, dünyanın onunla mana bulduğunu bilmektir. Onun selamı ile gelen bela olsa eyvallah diyebilmektir. Kızmana, gülmene, gelmene, gitmene, hepsine eyvallah bilesin.
Aşk susmaktır ey sevgili. Onun güzelliğini, iyiliğini tarif etmeye gücün yetmediği an susmaktır. Kelamın, kalemin, sözün tükendiği yerde manaya, sessizliğe yükleyip susmaktır. Artık sustum ey sevgili, bilesin. Aşk dediğin susup beklemektir. Aşk dediğin. Sus gönlüm, çok dile getirme. Sen dile getirdikçe gönlüm daha da coşuyor, daha meraklanıyor ve beklemek daha da zorlaşıyor. Sus gönlüm, çok laf etme. Az söyle ki işimiz olgunlaşsın. Az söyle ki hakka karşı yanlış kelam çıkmasın. Sus gönlüm, bir elif miktarı sus. Az kaldı bahara, dayan gönlüm. Denizin içinde meydana gelen görünmeyen dalgalar gibi yüreğin biliyorum. Beklemekten başka çare olsaydı seni durdurmazdım. İnan bana. Ama yok, başka çare yok. Unutma ki ilaç bile beklemeden tesir etmez. Çiçek bile vakti gelmeden önce açmaz. Sus gönlüm, bu kışın bahara dönünceye kadar, bu gece gündüz oluncaya kadar, uzak yollar yakınlaşıncaya kadar, bu sıkıntının ardından ferahlık gelinceye kadar ve yüzümüz vuslat gözyaşlarıyla ıslanıncaya kadar sus. Sus gönlüm, seni senden daha iyi bilen Rabbinin hükmü vuku buluncaya kadar, senin nasibin sana ulaşıncaya kadar, ulaşmayanlarınsa senin nasibin olmadığını anlayana kadar sus. Sus gönlüm, onun geleceğini görünceye kadar, acının bala dönüştüğünü fark edinceye kadar, onun gönlünün senin gönlüne muhabbet düğümüyle bağlandığını görünceye kadar sus gönlüm. Sebepler var edilinceye kadar, bahaneler oluşuncaya, birbirimizin nasibi oluncaya kadar sus. Sus gönlüm, bütün bu susmalarına karşılık her şeyin hayırlısının olacağına inanarak sus.